Samsun'da çarpışan iki otomobilin refüje savrulduğu kazada 7 kişi yaralandı. Kaza, Samsun'un Çarşamba ilçesi 4 Yol mevkisi Samsun Ordu Karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Alaaddin P idaresindeki otomobil ile Muhammed Oruç A idaresindeki otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle iki otomobil refüje savruldu. Kazada araç sürücüleri ile Sude A, Tahir A, Yunus Emre U, Berk S, Yıldız P yaralandı. Yaralılar ambulansla Çarşamba Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.